Hicri takvimle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Hicri takvim ay yılı esaslıdır arkadaşlar. Ki ay yılı esaslı takvimi ilk defa bulanlar da Sümerlerdir. Her yıl 354 gündür, doğru. Hazreti Ömer döneminde İslam tarihinde Hazreti Ömer döneminde düzenlenmiş ve kullanılmaya başlanmıştır. Kameri ay takvimi olarak bilinir. Ay yılı esaslıdır. 12 yılda bir devir yapar, yanlış. 12 yılda bir devir yapan 12 hayvanlı Türk takvimidir. Türklerin kullandığı ilk takvim olan. Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göçünü başlangıç yılı olarak kabul eder. 622 yılını doğrudur. O zaman D seçeneği yanlış oldu. Evet arkadaşlar, hikayeci tarih yazıcılığında genellikle yer ve zamandan bahsedilmekle birlikte sebep-sonuç ilişkisi üzerinde durulmaz. Yani olaylar sorgulanmaz. Ancak o olayları peş peşe sıralamakla kalmayıp bir düzen içinde de aktarmıştır. Bu parçada bahsi geçen ve hikayeci tarih türünün ilk örneğini Historia adlı eseriyle veren tarihçi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunun cevabı Herodot. Herodot antik Yunanlı tarihçi ve hikayeci tarih tarzının temsilcisi ve tarihin babası olarak kabul edilir. Biz Historia adlı eserin Herodot'a ait olduğunu ve Herodot'un hikayeci tarih tarzının temsilcisi olduğunu ve hikayeci tarih tarzında yer ve zamanın verildiğini ancak sebep sonuçlar üzerinde durulmadığını bilmemiz gerekir. Tukidides ise öğretici, yani faydacı tarih anlayışının temsilcisi, o da Yunanlıdır. Tukidides de Herodot da antik Yunanlı tarihçilerdir. Herhangi bir eserin dış tenkidini yapmak isteyen bir araştırmacının aşağıdakilerden hangisine dikkat etmesi beklenemez? Arkadaşlar dış tenkit dediğimiz şey kitabın dış kapağı ve üstünde yazan şeyler ve kitabın orijinal olup olmadığı. Eserin içine girmiyoruz. Eserin içine okumuyoruz. Şekil açısından inceliyoruz. O zaman eserin adı dış tenkit. Belgenin orijinalliği, kitabın içerisinde ne yazdığına bakmıyoruz. Kitabı tür açısından, şekil açısından inceliyoruz. Belgenin orijinalliği, belki sahte belge, dış tenkit. Eserin basıldığı yer dış tenkit. Eserin basım tarihi dış tenkit. Verilen bilgilerin farklı kaynaklarda ne şekilde yer aldığı, verilen bilgi diyor. O zaman eserin içine giriyoruz. Ne yazıyor burada? Bu iç tenkit. O zaman E seçeneği yanlış oldu. 1995 yılında Samsun'da Amisos antik kenti sınırları içerisinde bir kazı yapıldı. Bu kazılarda yumuşak kaya kitlesinin oyulmasıyla yapılmış tavanı, tabanı ve duvarları sıvanmış yaklaşık 3 metre yüksekliğinde bir mezar odası bulundu. Bulunan mezar odasının içine yerleştirilmiş 5 mezar taşı tespit edildi. Toprak ya da denizler altında saklı kalmış yaşam ötesinden gelen tüm zenginlikleri açığa çıkaran Tarihi yardımcı bilim dalı hangisidir? Hepinizin tahmin ettiği gibi arkeoloji. Arkeoloji kazı bilimidir. Tarih öncesi devirlerin araştırılmasında tarihe yardımcı olur arkadaşlar. Bu bilgiyi unutmamak lazım. Kronoloji, takvim bilimi, zaman bilimi, ekoloji, iklim, doğa, paleografya, eski yazı bilimi, jeneoloji, genealoji, soy bilimi, kütük bilimi, soy kütüğü bilimidir. Buradaki soru A seçeneğiydi. Eski paraları inceleyen ve bu paraların ait oldukları medeniyetlerle ilgili bilgi edinilmesine tarihe yardımcı olan bilim hangisidir diyor. Para bilimi meskukat ya da nümizmatik olarak bilinir arkadaşlar. Eski para bilimidir. Paraların üstüne bakarak hükümdarların lakapları, hükümdarların hangi devletin olduğu, o hükümdarların hükümdarlık tarih aralığı tespit edilir. Ayrıca devletin ekonomik zenginliği de belli olur. Hatta o paraya bakarak o devletlerin sanatı hakkında bile, kullandığı yazı çeşidi hakkında bile bilgiler edinebiliriz. Diğerlerine bakalım. Diplomatik belge bilgisi, resmi belge bilimi, heraldik arma bilimi, antroponomi, antro, kişi adları bilimi, etnografya, folklor, halk bilimi. Yani bir milletin kültürünü inceleyen bilimdir. Evet arkadaşlar, diğer soru Balkan Antantı, Sadabat Paktı, Lozan Antlaşması, Islahat Fermanı ve benzeri belgeler tarihe yardımcı aşağıdaki bilim dallarından hangisinin inceleme alanına girer? Arkadaşlar bunlar resmi belgelerdir. Resmi belge. Resmi belgeleri tür ve şekil açısından inceleyen bilim dalına biz diplomatik ya da diplomatika diyoruz. Belge bilimidir diplomatika. İçine girmez. Belgelerin orijinal olup olmadığını, sahte olup olmadığını belirleyen bilimdir. Filoloji dil bilimidir. Milletlerin dilini inceler. Böylelikle kimle akrabalık yaptığını, göç yollarını bize bildirir. Nümizmatik demin görmüştük zaten. Meskukat para bilimidir. İstatistik, felsefe zaten adı üstünde bilebileceğiniz şeylerdir. Özellikleri verilen dönem hangisidir diyor. İnsanlık tarihinin en uzun dönemidir. Arkadaşlar insanlık tarihinin en uzun dönemi Paleolitik dönemdir. Paleolitik devir. Diğer bir adıyla eski taş. Eski taş ilk dönem bu. Yani insanların ortaya çıktığı dönem. Şimdi o zaman bu doğru. Neymiş o zaman eski taşın özelliği? İnsanlık tarihinin en uzun dönemi. Avcılık ve toplayıcılık var. Tam göçebe bir hayat var. Buzul çünkü. Bu devirde ateş kullanılıyor. Devrin sonlarına doğru ilk defa Afrika'da kullanılıyor. Bu devirde çakmak taşı ve obsidiyen dediğimiz volkanik camdan aletler yapıyorlar. Antalya Karain, İstanbul Yarımburgaz Mağarası bu döneme ait yerleşim yerler ki Yarımburgaz Mağarası ilk insan yerleşimi olarak kabul edilir.
İnsanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesi hangisidir diyor. İnsanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesi Konya Çatalhöyük'tür arkadaşlar. Çumra ilçesi yakınlarında. Çayönü Anadolu'da bilinen ilk köy yerleşmelerindendir. Kültepe, bunu unutmuyoruz. Kültepe Anadolu'da ilk defa yazılı belgelerin ortaya çıktığı yerdir ki bu belgeleri oraya bırakanlar da Asurlu tüccarlar olmuştur. Boğazköy, Çorum, Hitit medeniyetinin topraklarından bir tanesi, hatta merkezidir diyebiliriz. Yukarıdakilerden hangileri yeni taş çağının özellikleri arasında gösterilemez? Yeni taş Neolitik devir, Cilalı taş eski adıyla ilk defa yerleşik hayat bu devirde ortaya çıktı. Yerleşik hayat dedik ya, cümleyi buradan kurduk. O zaman havalar ılımanlaştı, insanlar evler yapmaya başladı. Toprak tarımı açıldı ki yerleşik hayat başladıysa köyler ve tapınaklar, işte Göbekli Tepe bu dönem ilk defa ortaya çıktı. İnsanlar avladıkları hayvanların kürklerini giyiyorlardı. Şimdi bitki liflerinden elbiseler ortaya çıktı. Tamam, yerleşik hayat, tarım dediğimizde akla Neolitik devir gelecektir arkadaşlar. Hayvanın evcilleştirilmesi köpek. İlk hayvan evcilleştirilen ilk hayvan köpektir, mezolitiktir. Ama hayvanların evcilleştirilmesi, çoğul bir cümle kullandım, Neolitiktir. Yani yeni taş dönemidir. Tunç çağının en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Tunç çağının en önemli özelliği yazının bulunmasıdır. Yazıyı ilk defa M.Ö. 3200 yılında 3200'lerde Sümerler bulmuştur. Sümerler icat etmiştir. O da Tunç devrine denk gelir. Bu nedenle Demir devri tarih öncesi devirlerden kabul edilmez. B seçeneği doğru. Sümerler, Sümer siteleri etrafı surlarla çevrili Zikkurat adı verilen tapınak ve onun etrafındaki evlerden meydana gelmiştir. 7 katlı olan zikkuratların birçok fonksiyonu bulunmaktadır. Hangisi zikkuratlara ait bir özellik değildir? Zikkuratlar arkadaşlar Sümer tapınakları çok fonksiyonlu. Buğday deposu, tahıl ambarı, vergilerin ödendiği yer, gözlemevi, en üst katı, rasathane ki tahıl ambarı olarak kullanılan yer alt kattır. Mahkeme, mahkeme olarak kullanılmaz. Onlar da yüksek mahkeme unkendir. İlk dönemlerde okul ki orta katı tablet evi okuldur. Aynı zamanda zaten bir ibadethanedir zikkurat tapınak. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri Akatlara aittir? Arkadaşlar ilk düzenli ordu sistemi ki tarihte ilk defa düzenli orduyu kuran Akatlar. Türk tarihinde Mete. Tarihte bilinen ilk imparatorluğu kurmuşlardır. Doğrudur. Hükümdarları evrenin hakimi. Doğrudur. Sargon'la birlikte. Kral, kurucu Sargon'la birlikte evrenin hakimi ünvanını kullanmışlardır. E seçeneği doğru. Hangileri Sümerlere ait olduğu söylenebilir ki arkadaşlar ilk destanlar ve ilk edebi ürünler Sümerlere aittir. Gılgamış, Tufan, Yaratılış bunların üçü de Sümerlere ait destandır. Gılgamış ve Yaratılış destanını unutmamak lazım. Yarı balık, yarı insan, yarı insan, yarı boğa şeklinde ki Tufan ve Yaratılış birbirini tamamlayan destanlardır. O zaman E seçeneği doğru.
Yukarıda uygarlık özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sümerler aşağı Mezopotamya'da, doğru. Mezopotamya'nın güneyine aşağı, kuzeyine yukarı denilir. Sümerler aşağı Mezopotamya'da ki Asurlar da yukarı Mezopotamya'da. Bunu bilin. Akatlar ilk düzenli orduyu kurdu, doğru. Elamlar insanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesi ki yanlıştır. İnsanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesinin Çatalhöyük olduğunu söylemiştik. Babiller kısasa kısas şeklinde cezaların olması ki Babil hükümdarı, 1. Babil Devleti'nin en ünlü hükümdarı Hammurabi'dir. Kısasa kısas anlayışı çerçevesinde hukuk kuralları yapmıştır. O zaman C seçeneğimiz yanlış oldu. Yukarıda bazı özellikleri verilen yaşam tarzları ve dini inanışlarından dolayı Türk kökenli oldukları düşünülen Orta Asya topluluğu hangisidir? Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinir. Arkadaşlar direkt cevabı bulmuşsunuzdur. İskitler ya da Sakalar. Sakalar olarak da bilinir. Tarihte, Türk tarihinde ilk Türk topluluğu olarak kabul edilir arkadaşlar. Normalde devlettir ama devlet demeyiz. Teşkilatta ilk devletimiz Hunlar. İlk Türk topluluğu İskitler, Sakalardır. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinir. Maden işlemeciliğinde ileri gitmişlerdir. Balbal ki mezar taşı ilk defa İskitlerde ortaya çıkar Türk tarihinde. En ünlü hükümdarları Alper Tunga'dır. Alper Tunga ve Şu hükümdardır ve iki destanları var. Alper Tunga ve Şu. Alper Tunga destanı ilk Türk destanıdır. Tomris Hatun hükümdardır ama normalde Türklerde kadın hükümdar olmaz ve kurultaya başkanlık yapamaz. At evcilleştirmiş, tekerleği kullanmış çok önemli bir cümle değil ki atın ilk defa görüldüğü kültür Anav kültürüdür. İskitler doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, soru çözümümüze devam. Dünyada ilk istihbarat örgütü ve posta teşkilatını kuran devlet Perslerdir. Arkadaşlar Persler ilk defa posta sistemini getiren uygarlık ki postanın amacı istihbarat, haber alma ki posta satraplık, bakın satraplık hep Perslerdir. Bu durum Perslerin aşağıdakilerden hangisine önem verdiğini gösterir. İster bu Persler olsun, ister Selçuklu olsun, ister Osmanlı olsun hiç fark etmez. Posta teşkilatının temel amacı merkezi otoriteyi güçlendirmektir. E seçeneği doğrudur ki Persler aynı zamanda ilk defa ki Darius dönemidir bu, kral yolunu yapanlardır. Yapılan araştırmalar sonucunda Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'da tarihi M.Ö. 5000 yıllarına dayanan kadar uzanan gelişmiş kültür bölgeleri ortaya çıkarılmıştır. Hangisi Orta Asya kültür bölgelerinden değildir? Orta Asya kültür bölgeleri arkadaşlar Anav, Afanasyevo, Andronova, Karasuk, Kelteminar ve Tagar. İlki Anav, en gelişmişi Tagar olarak geçer. Tabi bunun yanında Baykal Gölü kenarı, Ordu Balık bölgesi, Ötüken bölgesi, Orhun Selenga bölgesi, bunların hepsi Orta Asya'daki kültür bölgeleridir. Kültepe Anadolu, Kayseri'dir. C seçeneği yanlıştır.
Bazı özellikleri verilen Doğu Akdeniz uygarlığı hangisidir ki arkadaşlar bu Fenikelilerdir. Fenikelilerin özelliğine 22 harften oluşan alfabeyi oluşturmuşlardır. Alfabeyi ilk defa, yazıyı ilk defa bulan Sümerlerdir. Bakın, yazıyı ilk defa bulan Sümerler, çivi yazısı. Hieroglif yazı ise Mısır'dır ama bunların hiçbirisi harf yazısı, alfabe değildir. Alfabeyi ilk defa bulanlar, kullananlar Fenikelilerdir. Bu alfabeyi Yunan, Roma geliştirmiş ki Roma özellikle alfabeye son halini vermiştir. Bugün Latin alfabesi Roma'nın bir ürünüdür ama temeli Fenike'dir tabii ki. Fenikeliler hieroglif yazıyı geliştirerek alfabeyi icat etmişlerdir. Kolonicidir. İlk çağın ilk uzman gemicileri Fenikelilerdir. Sur, Sayda, Biblos gibi liman şehirleri ki şehir devletleri halinde yönetilmişlerdir. Yunan şehir devletlerine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Nom, Site ve Polis şehir devletlerine verilen isimlerdir. Nom Mısır'da, Site Sümer'de, Mezopotamya'da, Polis Antik Yunan'da şehir devletlerine verilen isimdir. C seçeneği doğru. Satraplık eyalet sistemidir Persler. Şöyle yazayım hemen, Persler dönemi. Racalık Hindistan. Hindistan'daki şehir devletleri yönetimine ya da prensliklere racalık ismi verilmiştir. Ki nom, site, polis ve racalığın olması siyasi birliğin olmadığı anlamına gelir. Satraplık ayrıdır ama. Satraplık eyalet sistemi. Bir bölgede şehir devletleri varsa siyasi birlik yoktur. Eyalet varsa ki böyle bir cümleyi kullanmayız. Eyalet merkezden yönetilen valilerle, merkezden atanan valilerle yönetilir. Çanakkale Boğazı'na sahip olmak için Truvalılarla savaşmış. Truva Savaşları. Grekçenin temelini atmış, şato yapımında başarılar göstermiş ve M.Ö. 1200 yılında Dorlar tarafından yıkılmış olan uygarlık hangisidir ki zaten Truva Savaşları Mikenlilerle, Miken uygarlığı ile Truvalılar arasında yapılmıştır. Hatta boğazlara egemen olmak amacıyla yapılan ilk savaş Truva Savaşları olarak geçer. Anadolu'daki ilk uygarlıklardandır Truvalılar aynı zamanda. Büyük İskender'in Asya'ya yönelik faaliyetleri Batı ve Doğu kültürünün kaynaşmasıyla yepyeni bir kültürün ortaya çıkmasını sağlamıştır. Açıklaması verilen kültürün ortaya çıktığı ve yaklaşık 300 yıl süren dönem hangisidir? Arkadaşlar M.Ö. 330 ile 30 yılları arasında, M.Ö. 30 yılları arasında geçen sürece Helenistik dönem denilir. Helenistik dönem Batı kültürüyle Doğu kültürünün kaynaşımıyla ortaya çıkmış. Bunu ortaya çıkaran Büyük İskender'dir. Ki sırasıyla Anadolu'ya, bakın şimdi Anadolu'ya Persler egemen oldu. Ondan sonra Büyük İskender egemen oldu. Ondan sonra Roma egemen oldu. Sıralaması budur. Persleri yıkan zaten Büyük İskender'dir.
Aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıklarından değildir? Anadolu uygarlıklarına bakalım şimdi. Hatti ki Hititlerin öncesidir. Hititlerin ataları olarak kabul edilir. Irk olarak değil, kültür olarak. Ondan sonra Hitit, ondan sonra Urartu arkadaşlar, ondan sonra Frig, ondan sonra Lidya, ondan sonra İyon'dur. Şu Urartu, Frig, Lidya Demir Çağı uygarlıklarıdır. Aynı zamanda Hititlerin parçalanmasıyla ortaya çıkan geç Hitit devletleri dönemi de Demir Çağı uygarlıkları olarak bilinir. O zaman Frig, Hitit, Lidya, İyon doğru ama Sümerler yanlış. İyonlar aynı zamanda Ege uygarlığı olarak da değerlendirilir. Yukarıda verilenlerden hangisi Hititler için söylenemez? Hititler arkadaşlar Çorum merkez olmak üzere Kızılırmak Yayı çevresinde kurulmuş ve kısa zamanda Anadolu'ya, Suriye'nin kuzeyine egemen olmuş. Başkentleri Hattuşaş'tır. Doğru. Bereket tanrıçaları Kibele'dir. Yanlış. Bu Frigler için geçerli. Mısırlarla Kadeş Antlaşması'nı imzalamışlardır ki tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmadır. Doğru. Pankuş adı verilen meclisleri vardır. Doğru. Kral tarafından Tanrı'ya hesap vermek amacıyla anal denilen yıllıklar yazmışlardır. Doğru. Tanrı'ya hesap vermek amacıyla yazıldığından dolayı objektiftir. Yıl yıl yazıldığı için de kronolojik tarih anlayışı vardır. O halde B seçeneği yanlıştır. Lidya, Frig, Urartu hakkında verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak gruplandırılmıştır? Başkentleri Tuşpa'dır. Arkadaşlar Urartu. Urartular Doğu Anadolu uygarlığıdır. İlk çağ Doğu Anadolu uygarlığı. En ünlü tanrıları savaş tanrısı Haldi'dir. Sulama kanallarıyla meşhurdur. Madencilikte ilerlemişlerdir. En önemli mimari eserleri Kral Midas ki Frigler. Frigler arkadaşlar tarımcı, Polatlı bölgesinde hüküm sürmüşler. Tarıma dayalı yasalar yapmışlar. Kibele en ünlü tanrıları, bereket tanrısı, Fibula dediğimiz çengelli iğne, fabıl sanatının öncüleri. Aynı zamanda Tapates adını verdiğimiz halı ve kilim örnekleri yapmışlardır. Değiş tokuş usulüne son vererek parayı bulan uygarlığımız Lidya uygarlığıdır arkadaşlar. Gediz'le Küçük Menderes arasında yaşamış, paralı ücretli askerleri vardır. E seçeneği doğrudur. Yukarıda verilenlerle aşağıdaki Anadolu uygarlıkları eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Apollon, Hera tapınaklarını inşa etmişlerdir. İyonlar, Didim'deki Apollon tapınağı, Samos'taki Hera tapınağı, Selçuk Efes'teki arkadaşlar Artemis tapınağı İyonlara ait. Kızılırmak Yayı çevresinde kurulmuştur. Hititler, Orta Anadolu, Çorum, Midas hükümdarları Midas unvanını almıştır. Demin söylemiştik Frig. Ücretli askerlik sistemi vardır. Lidya. O zaman hangisi dışta kaldı? Hattiler dışta kaldı. Mesela Hattilerle ilgili Alacahöyük deseydi Hattiler de doğru olurdu burada.